Oo,
Bizim işletmemiz burası yani.
Tamam. Tamam memurum, alıyoruz.
Bekliyorum.
Bekliyorsunuz mu?
Tamam.
Kanka tamam ben karışamam ya.
Bura, bura bizim yani.
Başka işiniz yok mu?
Yapabileceğim bir şey yok beyefendi.
Öz, özel mülk yani.
Çekelim.
Tamam da nereye park edelim? Bizim özel mülkümüz burası.
Ben çekmenizi bekliyorum beyefendi.
Önüne park edelim.
Özel mülkümüz yani.
Tamam,
Alo.
Duydun mu?
Çekmenizi bekliyorum beyefendi.
Yo.
Özel mülkümüz değil mi?
Siz gitmeden çekmiyoruz.
Aynen öyle. Hayır zaten burası bizim. Vur bakayım sen, nasıl vuruyorsun?
Sen ne Sen nasıl vuruyorsun? Beyazla vur bakayım.
Saat atıyorum bak böyle. Böyle saat atıyorum.
Aa,
Hey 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 sakin.
Darp raporundan şikayetçiyim.
Ne oluyor burada?
Şikayetçiyim.
Beyaz
Kanka bunu alalım. Diego bunu alalım. Be beyaz dayı alalım Diego. Beyaz dayı alalım. Orospu.
Maskeli alalım dedi, maskeli alalım dedi.
Aa aa beyler bana şok verdi.
Sıkın sıkın patlayın patlayın patlayın.
Neydi?
Bir. İki düştü.
Aldım aldım.
Düştü.
O beyazlıyı alın. O beyazlıyı alın.
Al al bunu al bunu al bunu al kanka. Bunu al.
Aldım.
Çık çık çık.
Beyaz dayı al. Geçen bize yaptıklarını unutmadık onun. Aç aç. Kır sen sen kır. P D geliyor.
Kanka, Maskemiz var zaten.
Kırma kırma.
Bir arabaya gidelim. Ne yapıyorsun?
P D'yim ne yapıyorsun P D'yim?
Beyler gel gel gel.
Kanka çok iyi patladı Ya.
Basın. Şunu bir aklına alalım artık. Bize zamanında neler yaptı. Unutmadık, unutmayacağız.
E eksi verin, E eksi verin, E eksi verin. Oğlum amına koyayım ben çok iyi oynadım. Kerim'i tutukladı ya adam. Amına kodum dedim. Bir sıktım adam öldü direkt amına koyayım. Kerim gördün mü?
Gördüm oğlum, sen vurmasaydın alıyorlardı beni az daha.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben iki, iki tanesi de iki, birer tane H S vurdum amına koyayım, benim kilimi çaldınız. <laughs>
Ben bir kişi aldım.
Vurdum, vurdum
Bunu bunu şey çöle götürelim. Diego, çöldekine gidelim.
Ağaca bağlayak ağaca.
Kerim kanka e,
Aa!
bu P V P pek nasıl bir şey kanka, mükemmel bir şey amına koyayım.
Benim gözler gitti. Anana vuralım.
Kanka.
Oo, bas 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 bas. Buradan git buradan.
Benim, benim eğimi güzelleştirdi bu P V P pek.
Bas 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 bas.
Five, five Arena oğlum, Five Arena.
Sen, sen nerede?
<laughs> Neredesiniz?
Gidiyoruz ya, orta kasabanın gişelerin oraya doğru.
Tamam biz de oraya gidiyoruz.
Hızlı gel.
Bunu bir ağaca bağlayalım. Bu beyazlı yok mu? Bunu ağaca bağlayalım.
Ya kanka P D beni arıyor telefondan.
Götüne salatalık koyalım.
Sussanıza bir sus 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 sus.
Hayda kar yağacak diyorlar amına koyayım. Benim
Oğlum ya şey olacak bu arada. Bizim gun shop'u kapatabilirler. Kırdık değil mi kameraları biz ama? Kırdık kırdık.
Kanka ne iş? Beni ara aradılar şey.
P D arıyor. Adamın P D arıyor artık amına koyayım.
P D beni telefondan arıyor.
Vallahi.
Kanka sizde de hava karardı mı? Bende karardı.
Yok kararmadı.
Ben, ben şu an gişelerin oradayım. Neredesiniz?
Kerim sende karardı mı?
Hayır.
Şey ben gişelerin oradayım. Neredesiniz siz?
Buraya bağla bağla. Bunu buraya bağla.
Kanka sen şeye gel.
Aa,
Kanka kırk saniye var, yetiştirmemiz lazım bu adamı. Tamamen ölüyor yoksa.
Abi neredesiniz?
Kanka. P V P pek olduğundan var ya amına koyayım kanka şu an kapkaranlık.
yüz seksen, yüz seksen, yüz seksene gel.
Diego adamı arkadan alırsın. Unutma.
İn aşağı, in in in.
Bak bu Bu beyaz... Yok, beyazların kafasına sıkayım mı? Çok konuşuyor.
Hayır.
Tam neredesiniz abi peki?
yüz seksen konumda. yüz seksen diyor adam, bir saattir yüz seksen diyor. Niye dinlemiyorsunuz? Düştü adam, düştü amına koyayım. Amına koyayım. Koşun alın adamı, koşturun. otuz saniyesi yirmi saniyesi var.
Tamamen ölmemiştir.
Koş koş koş, tamamen ölmedi bence de.
Yaralanmıştır.
Şimdi bak nasıl elimi öptürüyorum Diego. Babaların elini öpmesi lazım bence. Ne diyorsunuz beyler?
Önde hava kapkaranlık ya. Göz gözü görmüyor.
Hadi.
Hadi kanka.
Dur silah çekeyim de.
Bu adam kim?
Aş geçelim geçelim geçelim. Dışarı geçelim. Geç geç dışarı geç. Geç dışarı geç.
Hala G P S'ine. Kanka G P S'ini
Sus sus be sus be sus be.
G P S'lerini kırın atın.
Çök.
Kırdık kırdık.
Tamam tamam sakin sakin.
Diego ne yapalım bu arkadaşı? Diego ne yapalım canım?
Kanka senin bileceğin iş sana yapıldı.
Ya bana yapıldı da ben fantezi fazla sevmiyorum.
ki, e,
Senin fantezilerin var böyle güzel. Böyle nasıl bir şey istersin ya?
Kanka,
İstediğiniz nedir söyleyin.
Gel abi bana bana dön. Bana dön.
Sus.
Bana dön köle.
Bizim bir arkadaşımız
Al.
Kanka bir şey yazmayı bilen var mı üstüne herhangi bir şey?
yedi sizin yüzünüzden.
Alo. Bıçakla yazmayı bilen var mı?
Buyur, elimi öp bir bakayım önce.
Ta- Tamam.
Diego sen yazsana.
Tamam.
Tamam. O, oldu mu?
Alexander.
Yok, daha gidemezsin.
Bilen mi adama?
Daha gidemezsin.
Bıçakla.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Ya iyi öpmedi sanki ya.
Bir şey yazmayı bilen
Kaçarsan öldürürüm seni.
Bekleyeceksin burada. Tamam mı?
Evet. Kaçmayacaksın.
Başkan beklerim ama beni de aranıza alacaksınız.
<laughs> Ya beyaz da bir sus ya.
Abi diyor ki,
Beyaz değil, uçur şuradan bir kay- kay- götür.
indirsene şunu, indirsene.
Götür şunu. Götür şunu. Götür şunu. Götür. İleri götür.
Şunu.
Tamam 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 tamam.
Kıyafetini çıkar.
Yok abi.
Kanka indirsene.
Arkas, arkasına yazıyorum Diego.
Bunu öldüreyim mi beyazlıyı?
Birader ben ben bunun ellerini bağlamıştım.
Öldürelim mi?
Çok iyi çıkardı ha.
Kerim öldürelim mi beyazlıyı?
Diego arkasına yazıyorum.
Harbi onu nasıl yaptım ben ya?
Beyazlıyı öldürürüm o zaman kenara koyup.
Hayır hayır, öyle bir şey yapma.
Diego.
Ne yapayım abi?
Bırak orada kalsın kanka.
He.
Sus bir artık falan yaz.
Ne yazayım?
Kanka sırtına Kerem Baba yazsana bunu ya.
Kerim Baba. E, bir şey daha diyeceğim.
Kerim Baba.
Doğu kasından mı yazacağım, Mi kasından mı?
Bence- İsim yazmayak mı sırtına ya?
Mi mi.
Senin amına koyayım ben.
Siktir ya.
Siktir kanka.
Kanka.
Derdiniz nedir?
Derdimiz nedir? Beni hatırlamadın mı? Zamanında silahımı almıştın.
Maskeyi çıkı- çıkarırsan hatırlayabilirim belki.
Mansion pistol. Tabii ki de çıkarayım. Al, hatırladın mı beni aslan?
Kahrolası kahretsin.
Ee, evet, ben zamanında dövüyordun beni değil mi?
Hatırladım, hatırladım.
<laughs> Of, nasıl kanlar akıyor. Biraz ben bunu yumruklayayım mı? Muştası olan var mı?
Aa,
Muştası olan var mı?
aa.
Kanka amına koyayım.
Yok kanka. Yumrukla dövebilirsin ama.
Glock'tan başka bir şeyimiz yok.
Yumrukla mı döveyim?
O, o gün seni yumrukla dövmüş.
Evet evet, o gün beni yumrukla dövmüştü. Çizdin mi?
Abi bak
Yazdın mı?
Eğer öğrendikleri an si- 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 sizin işiniz bitti biliyorsunuz değil mi?
Kerim abi.
Aa! Oo!
Sus bir.
Aa, yeter mi bu kadar ha?
Araba mı geldi?
Daha mı gelsin mi?
Bir şey sanki
Daha mı gelsin mi lan? Konuş!
Sonsuza kadar devam edebilirim.
Konuş! Konuş! Daha mı gelsin mi?
Sonsuza kadar, sonsuza kadar dayanabilirim.
Gelsin mi?
Sonsuza kadar dayanabilirim.
Yazdın mı yazıyı canım?
Tanrı mısın amına koyayım?
Adamın sırtına bıçakla isim yazdık hala sonsuza kadar dayanamıyor.
<laughs> Kalk ayağa kalk.
Aa!
Kalk ayağa kalk.
Polat Alemdar bile bu kadar dayanamaz.
Kalk ayağa kalk.
Saçları sıfıra falan mı vursak ya?
Kalk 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 kalktım.
Ha.
Öldürüyorum.
Ha,
Kaçıyor.
Çıkın beyler şu Kerem
çık çık biraz biraz döveceğim beyler, kaçın.
Aa!
He?
He, demek bizim adamlara vurursunuz ha?
He, iyi miydin lan? He, bizi alınma demedik mi lan seni?
Adam Yerim P D'nizi.
Aa!
Demek bizim adamlara vurursunuz ha?
Aman aman aman. Tamam tamam yeterli, bunu bir denizin ortasına mı atsak?
Vuracağım, dur dur. Kerimciğim, ben de bir hıncımı alayım.
Tüm tüm telsizlerini falan alıp dövün dövün döv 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 döv.
Kerim, Kerim, Kerim. Lan durun, ben de hıncımı alayım. Durun amına. Vurma az. Konuşayım şununla.
Döv sen de döv.
Kalk lan ayağa kalk, ayağa kalk.
Kanka bunu getirme. Bu ne yapıyor burada ya?
Lan götürsene şu adamı lan, amına koydum, götürsene.
Ya vur direkt ya. Bu çocuğu bitirsene.
Ya sabır.
Bırak onu bırak.
Kanka bunu niye getiriyorsun amına koyayım ya?
Lan gel buraya gel.
Burada.
Şimdi
Tamam.
Benim bir kuzenim vardı.
Bırak.
İsmi Rüya Aluş'tu.
E,
Bizim kardeşimiz de o.
Aa!
Dur dur.
Sizin o şefi vuracağım, o şefi de.
Dur dur Diego Diego Diego. Ne yapalım biliyor musun? Üstündeki her şeyi alalım bu arkadaşın. Ta denizin ortasına götürelim, bırakalım, yardım da çağıramasın. Ne diyorsun? Hem donarak ölür belki orada.
Kabul.
Veya orada kafasına sıkalım. Ne diyorsun?
Hadi.
Sakın soymaya kalkışmayın.
Bence güzel.
Soyanın
Ha, değil mi? O, tamam o zaman üstündeki aletleri alır yapın. Üst- Tamam tamam.
kanka her şeyi aldım zaten üstünden. Silahları milahları aldım ben.
Biraz bekleyin zaten birazdan kar yağacakmış ya. Çıplak çıplak gitsin.
Ha, burada bırakalım koşsun.
He.
Cep telefonunu alalım ama.
Kanka sen şimdi ne yap biliyor musun? Şş, alo.
Aldım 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 aldım.
Bunu bunun ismi ne?
Tamam.
Senin ismin ne?
Ay, e, sen sen Jox.
Şimdi biz sen önden koşacaksın, biz arabayla arkadan geleceğiz.
Tamam mı?
Tamam, tamam, tamam ama sizi be- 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 benim departman buldu.
Kangal koşturuyor amına koyayım.
Departmanın hiçbir şey yapamaz bize.
Kanka sal şu adamı, Uyaracağım bak şimdi.
Bize hiçbir şey yapamaz.
Polis gelmesin, shotfire verdik buraya.
Ne kanka?
Gelsin kanka yiyorsa P D. on kişiyiz amına burada.
Ne oldu?
Yok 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 bir şey yok.
Ne diyor bu?
Bir şey demiyorum, bir şey demiyorum.
Ben çok konuşuyor bu ya. Bir sesini bir dilini mi kessek acaba?
Kanka Sen yok sen önden koşacaksın, ben arabayla geliyorum. Koş koş
Koş koş başla.
Sırtındakileri gördük.
Koş.
Bizim işimiz bitecekmiş.
Koş.
Koş.
Arabalara binin, arabalara binin.
Arabalara binin. Vuralım bunu. Diego ölsün.
Yo, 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 vurmayalım, vurmayalım.
Ha, hatırlasın mı bizi? Tip değiştiririz en kötü değil mi?
Bıçakla sırtına yara yazmış ya.
Koş, koş, koş.
Onu
Koş.
Koş, koş,
vurmamız lazım.
Koş.
koş,
Dese ki bana böyle böyle yaptılar, çok şey olur.
koş, koş, koş.
Koş.
İneyim bir tane kafasına basayım bitsin gitsin.
Şunun topuğuna mı sıksaydık ya?
Ay,
Koş lan koş.
Kanka video basın da demedik amına koyayım.
Oğlum durursan ölürsün bak.
Koş.
Karım nasıl kaçıyor ya?
Koş lan, koş. Koş.
Ya hiç eziyet etmek, direkt sıkak abi, direkt sıkak.
Bu P D'nin adını mı öğrensek bir Diego? Bir ileride işime yarayacak benim. Ne diyorsun?
Dedi.
Vur kafaya sallamayı.
Dedi.
Vurdunuz lan direkt.
Domaldı domaldı.
Bin bin gidelim hadi.
Ya Allah Allah amına koyayım.
Diego nereye gittin la beni almadın?
Bu ölmedi ha.
Öldü öldü o.
Bir tane Bark bas kafasına
Yapma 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 onu yapma. Yapma onu.
Yapma.
Aa,
Kanka sende var mı anahtarı? Hadi.
Baylar ben bir sigara molası verebilir miyim?
Baygınlık geçirmiş ya, vuralım bunu direkt.
İçemiyorum abi.
Holding'e gidip veya motele gidip gözleri kapatmam gerekiyor.
Nabzına baksana atıyor mu? Ona göre bir şey yap.
Yılbaşı geliyor artık, içme vakti.
Gel Rio'cum. Öldü arkadaş.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Kaliteli. Ben kaliteli eski doktorlardanım.
Vallahi
Evet.
Kullan.
beni beni kuzenimle
Yok kullan
Diego.
çok karıştırıyorsun ya.
kullan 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 kullan.
Hep aklıma Rio'yu getiriyorsun.
<laughs> Kardeşim benim.
Tamam.
Yeter amına.
Ne oldu?
Kanka bu kesin YouTube'luk bir video oldu, on beş dakika süren on numara.
Alexander. Kanka.
Ee, bir şey